Ee, ilk göz ağrım olan kızıma hitap ettim. Çok uzun yıllar önce aslında baskıya hazır bir şekilde duruyordu böyle. Ee, artık hatta tozlanmıştı. Ee, kitaplıkta bir yerlerde duruyordu. Uzun yıllar sonra bir şekilde e, çabaladık, ettik ve çok sevgili Aşir Bey'in de büyük katkılarıyla onunla birlikte e, ne yaptık ettik, sonunda iki bin yirmi birde çıkarttık. Şu anda satışta. E, hatta e, bu güzel şiir kitabı e, ilk fuarını da yaşadı e, bu yıl. Fuara da katıldık, imza günümüz oldu. Şiir aslında zor bir şey. E, ukalalık yapmak istemiyorum ama herkes şiir yazamıyor. Ee, yazsa da pek bir şeye benzemiyor. Çok özür dileyerek ifade ediyorum bunu ama e, şiiri herkes sevmiyor. Ama seven de müptela oluyor. E, o yüzden şiir severlerden güzel ilgi aldı. E, ama artık bilmiyorum. Zaten çok daha taze bir kitap, yeni bir kitap. Birkaç aylık bir kitap. E, ben yolunun açık olduğunu düşünüyorum Ekim Yağmuru'nun. Hatta şuradan şöyle bir e, müjde verebilirim ki iki bin yirmi ikide hemen kardeşi geliyor herhalde. İkincisi basılacak <laughs> ama Ekim Yağmuru değil tabii. Farklı e, bir isimde farklı şiirler yayınlanacak.